Ufka Yolculuk 12 Ortaokul kategorisi kitabımızın adı Zamansızlar Mektebi Hak Muhafızları. Size bu videomda birinci ve ikinci bölümleri okuyacağım. Burada kitabımızın sayfasını görüyorsunuz. Hemen kitabımızı okumaya başlayalım. Birinci bölüm. İşte karşınızda Kutup Kardeşler. O kadar yavaş oynuyorsun ki şimdi şurada uyuyup kalacağım. Sen de o kadar acele ediyorsun ki bir yere mi yetişiyoruz, oyun mu oynuyoruz anlamıyorum. Hiç de bile hızlan biraz. Asıl sana hiç de bile biraz ağır ol. Kutup ailesinin tatlı mı tatlı iki çocuğunun sıradan bir günde yaşanan rutin tartışmalara hoş geldiniz. Hem birbirini bu kadar sevip hem de bu kadar didişen başka iki kardeş bulunmaz desek çok doğru olur. Önlerine mangala oyununun tahtasını açmış, dakikalardır bu oyunun başında didişip duruyorlardı. Zehra istiyordu ki hızlı hızlı oynasın ve bir an önce kestirmeden şu oyunu kazansın. Fakat Ali de istiyordu ki ağır ağır düşünsün de onu zafere ulaştıracak en iyi yolu bulsun. Ne Ali Zehra'nın istediği kadar hızlıydı ne de Zehra'nın aceleciliği Ali'nin hoşuna gidiyordu. Ali ve Zehra yalnızca kardeş değil, ikizdiler ama bu ya yine de pek geçinebildikleri görülmezdi. Belki çift yumurta ikizleri olduklarından tabiatları birbirine bu kadar aykırı olabilmişti. Zehra celalli mi celalli, hareketli, hızlı ve süratliydi. Sadece hali ve huyu değil, saçları da onun kadar kendinden emin ve görkemliydi. Koyu kahve bukleleri hiçbir tokayı dinlemez, kabarır da kabarır ve hep birbirine karışırdı. Fakat Ali öyle mi? Halim selim, iyice düşünüp tartan, hep temkinli, bazen fazla ahesteydi. Saçları da Zehra'nın saçlarına pek benzemez, karışmaz, hiç kabarmazdı. Sakin perçemlerle dökülürdü alnına. İkisi de oyundan sıkılmıştı. Zaten rakip olmayı da hiç sevmezlerdi. Yeter ya dedi ikisi de aynı anda. Anneleri Betül Hanım da karışmak istemiyordu ama o da yeter artık deyivermişti sonunda. Çocuklar ya didişip durmayın ve doğru düzgün oynayın ya da oyunu bırakın da birbirinizi yormayın. Hem zaten hazırlanın siz bakalım. Bugün Hacı Bektaş-ı Veli'nin türbesini ziyaret edeceğiz. Zehra'nın dikkati annesinin son sözlerini işittiğinde hemen dağılmıştı. Gerçi onun dikkati zaten genelde hemen dağılırdı. Hacı Bektaş-ı Veli mi? Orada oyun parkı var mı? Bisiklete bineceğimiz bir yer ya da koşacağımız falan. Hayır bir tanem, bir müze gibi düşünebilirsin. Zehra'nın çabucak yüzü düştü. Ali Zehra kadar koşup zıplamaya düşkün olmasa da onun bile biraz canı sıkılmıştı. Gerçi yanına şu sıralar okuduğu kitabını alırsa pek de sorun çıkmazdı. Yine de burada oturup okumayı tercih ederdi.
Öyle hemen sıkılmayın. Çok geniş, güzel avlular varmış orada. Müsaade ederlerse etrafı gezip uygun yerlerde oynayabilirsiniz. Hadi hazırlanın, birazdan çıkacağız. Kutup ailesi birkaç günlük bir Nevşehir gezisi planlamıştı. Bugün gezilerinin son günüydü. Hacı Bektaş-ı Veli Türbesi'ni görmeden dönmek istemedikleri için kahvaltıdan hemen sonra türbeye rehber eşliğinde gidecek bir gezi grubuyla güzel bir plan yapmışlardı. Bu plan tabii ki Kutup kardeşlerin pek de ilgisini çekmemişti. Çok nadir olan bir şey olmuş ve ikisi de bir konuda hemfikir olmuştu. Belli ki bugün çok sıkıcı olacak. İkinci bölüm Gizli bir geçit. Hava epey güneşliydi. Anne ve babaları birer güneş gözlüğü takmış, Ali şapkasını başına çekmişti. Zehra ise hiçbir şey takmamıştı. Çünkü gözlük koşarken gözünden kayıyor, şapka da kabarık saçlarında durmuyor, düşüyordu. İki kardeş merdivenlerden koşa koşa indiler. Ali kendine kalsa yürümeyi tercih ederdi ama Zehra dayanamadı, koşarken onu da tuttu, kolundan sürükledi. Babaları arkalarından "Yavaş olun çocuklar" diye seslense de Zehra çoktan son basamağa varmıştı. Onu da zıplayarak aştı ve nihayet giriş kapısının önünde durdu, soluklandı. Hacı Bektaş-ı Veli Müzesi yazan tabelaya baktılar. Güneşten korunmak için ellerini alınlarının üzerine gölgelik yaptılar. Betül Hanım, "Bakın gezi grubu işte şurada" dedi. "Rehber de burada bir yerdedir herhalde." Çocuklar annelerinin gösterdiği yere dönüp baktıklarında koca bir duvar ve duvarın önünde toplanmış insanlar vardı. Fakat Zehra'nın dikkatini çeken şey o büyük duvarın üzerinde yazan yazıydı. İncinsen de incitme, Hacı Bektaş-ı Veli. Zehra kaşlarını kaldırıp bu sözü birkaç saniye değerlendirdi ama pek de aklına yattığı söylenemezdi. İncinsen de incitme mi? Yani bilemedim dedi. Biri beni incitecek olursa benim elim armut mu topluyor? Ben de onu incitirim, olur biter. Ali bu fikre pek katılıyor gibi gözükmüyordu ama annesi ve babası gruba doğru yürümeye başladığı için boş verip onların peşinden yürüdü. Hadi Zehra, çabuk ol. Rehber geldiğinde tatlı teyzelerin, amcaların, gençlerin olduğu güzel grup avlunun kapısından girdi. Nihayet tüm maceranın yaşanacağı bu gezi başlamış oldu. Dergahın girişindeki Nadar avlusuna geçtiklerinde rehber hem avlu hem de içinde bulunan cami hakkında bilgiler vermeye başlamıştı bile. Ali biraz kulak kesilse de Zehra'nın dikkati çabucak dağılmıştı. Hacı Bektaş-ı Veli için 13. yüzyılın manevi eğitim faaliyetlerini yürütmüş büyük bir zat, bir Allah dostu diyebiliriz. Horasan'da doğmuş, oradan Anadolu'ya gelmiştir.
Fakat Betül Hanım henüz girdikleri bu avluyu daha önceden hiç bilmediği için buna müsaade etmedi. Kaşlarıyla annelere özgü bir işaret yaptı ve bu ufak hareketle Zehra'ya "Hayır, biraz daha bekleyin, uslu durun" demiş oldu. Anneler böyledir. Bir hareketle bir paragraflık derdi anlatabilir. Rehberin lafını bölmemek için Zehra annesinin eteğini sessizce çekiştirip fısıldadı. "Anne, avluda oynayabilir miyiz?" Bu sırada rehber sözlerine devam ediyor, gruptakiler pür dikkat onu dinliyordu. Anadolu'ya gelmesinin ardından Anadolu erenlerinin başı olmuş ve onları yetiştirmiştir. Bugün Kazakistan'ın Türkistan bölgesindeki Ahmet Yesevi Hazretlerinin geleneğine olan bağından dolayı Zehra rehberi dinleyen Ali'yi dürtüp "Ben biraz sıkıldım" dedi. Zehra pek çabuk sıkılırdı. Bir kere Ali süre tutmuştu. Sıkılmadan geçirdiği süre rekoru 5 dakika 43 saniyeydi. "Biraz dur" dedi Ali. O da biraz sıkılmıştı ama onun beklemeye tahammülü şüphesiz ki Zehra'dan daha fazlaydı. Hacı Bektaş-ı Veli'nin tam adı Seyit Muhammed bin İbrahim bin Musa Hacı Bektaş-ı Veli'dir. Fakat en meşhur lakabı Padişah Sultan anlamlarına gelen Hüdavendigar'ın kısaltması olan Hünkâr'dır. Ali, ne kadar uzun ismi varmış. Gerçekten ya dedi Zehra'da. Ben Hacı Bektaş-ı Veli isminin bile uzun olduğunu düşünmüştüm. Lakabı kısaymış ama Hünkâr. İyi ki lakap koymaya karar vermişler valla. Yoksa insanlar ismini unuturdu. Babaları sessiz olmaları için onları uyarınca ikisi de omuzlarını düşürüp sıkıntıyla birbirine baktı. Günümüze ulaşmış en önemli eseri Makalattır. Genellikle kucağında aslan ve ceylan figürüyle resmedilir ki bu da zıtlıkları kendinde birleştirerek hoşgörü ve müsamaha sahibi olduğuna alamettir. Bu anlayışı da yanlışı, kötüyü değil fakat zıtlıkları, farklılıkları kucaklar. İki kardeş anne ve babalarının gözünden kaçtıklarında avluda biraz koşturdular. Bir ara Aslanlı Çeşme'yi görüp oradan su içmeye çalıştılar. Biraz da birbirlerini ıslattılar. Sonra yakalanınca yeniden sessizce gezi grubunun yanında durdular. Oradan Hazret avlusuna geçtiler. Bu kez biraz söz dinlemediler ve merdivenleri inip çıktılar. Kırklar meydanına girince <clears throat> yerdeki koca geniş halıların üzerinde yuvarlandılar, koştular, zıpladılar.
Kızılca Halvet'in kapısı bugün tadilattan dolayı kapalıydı. O yüzden Çilehane'yi ziyaret edemediler. Ama Zehra da Ali de en çok orayı merak ediyordu. Çünkü ismi çok garipti. Çilehane. Böyle bir yeri kim merak etmezdi ki? Hemen anne babalarına sordular. Nefsin kötü isteklerinden temizlenmek, tefekkür etmek, güzel huylar kazanmak için girilen oda gibi bir yer. Bir nevi manevi eğitim yolculuğu mekanı dedi babaları. Zehra'nın aklına daha fantastik şeyler gelmişti. Bu onun pek ilgisini çekmedi. Ama yine de Çilehane'nin içi nasıl bir yerde bunu görmek isterdi. Keşke açık olsaydı ya dedi. Ali de bunu en az Zehra kadar merak etmişti. Ama merakları çabuk dağıldı. Grup rehber eşliğinde pir evine, Hacı Bektaş-ı Veli'nin türbesine doğru yola çıkınca Ali ve Zehra yalvar yakar anne babalarından avluda oynamak için izin aldılar. Babaları da onlara avluda bir bank gösterdi ve gidene kadar o bankın yakınında beklemeleri gerektiğini söyledi. Buluşma yeri burası olacaktı. Babaları gittikten sonra biraz sütunların arasında saklambaç oynadılar, biraz ebelemece, çimenlikte buldukları taşlarla beş taş oynamaya da çalıştılar ama o pek sarmadı. Zehra'nın çantasındaki topu çıkarıp avlunun ağaçlarının altında bir güzel eğlendiler. Güneş ve koşup durmak ikisini biraz yormuştu. Azıcık soluklanmak için babalarının gösterdiği banka gidip oturdular. Biraz da oturdukları yerde taş kağıt makas oynadılar. Ama ağacın altındaki bu tatlı gölgelik ve hafif hafif dokunan esinti öyle güzel geldi ki kafalarını birbirlerine yasladılar ve biraz dinlenelim derken tatlı mı tatlı bir uykuya daldılar. Önce Ali'nin gözleri kapandı. Zehra uyumamak için biraz inat edip direndi ama bu sevimli yorgunluğa pek de gücü yetmedi. O da gözlerini kapatıp güzel bir şekerlemeye geçti. Üzerlerindeki ağaçtan kar taneleri gibi minik minik çiçek yaprakları dökülüyordu. Zehra'nın kabarık, Ali'nin ise sakin saçları arasında gezen tatlı rüzgarla birlikte iki kardeş dalıp gitmişti. Gözlerini ilk açan Zehra olmuştu. Birden kafasını kaldırıp hızlıca etrafına baktı. Vakit hala aynı vakitti. Güneş olduğu yerde duruyor ve sanki ağacın gölgesi bile bir santim öteye gitmemişti. Etrafta da kimse kalmamıştı. Bir sağa bir sola baktılar ama kimsecikleri göremediler. Sütunların arasında oynadıkları yavru kediler bile ortada yoktu. Hayret! Biraz içimiz geçmiş dedi Zehra. Ali de uyanıp onun gibi mahmur mahmur etrafına baktı. Annemler daha gelmemiş. Hadi gidip bir bakalım. Banktan zıpladıkları gibi avluyu geçtiler ve türbenin yolunu tuttular. Fakat tam yürümeye devam edecekken Zehra bir anda durdu. Ali'yi de kolundan tutup durdurdu. Bir dakika.
Aralık olan o kapı biraz önce kapalı olan çilehanenin kapısı mıydı? Az önce önünde ince bir bariyer vardı, şimdi yok. Az önce kapısında kapalı olduğuna dair bir yazı vardı, şimdi yok. Hem kapısı da açıktı. Önce bir sürüye bakalım dedi Zehra. Sonra bizimkilerin yanına gideriz. Ali biraz tereddütle ama kapalıydı, kızabilirler. Yanlışlıkla açıktır, biri görmesin dese de o da merakını pek dizginleyememişti. Zehra'ya engel olmadan onun peşinden tıpış tıpış yürüyüverdi. Kapıya yaklaştıklarında ikisi de derin bir şaşkınlığa bürünmüştü. Ali, benim gördüğümü sen de görüyor musun diye hayretle, görüyorum, görüyorum. İçeriden pasparlak bir ışık saçılıyordu. Ama öyle lamba gibi falan değil. Sanki masallarda gördükleri gibi ışıl ışıl bir ışıktı bu. Zehra'nın deyimiyle fantastik. Zehra göz ucuyla Ali'ye bakıp hadi girelim dedi. Ali'nin itiraz etmesine izin vermeden elinden tuttuğu gibi kapıyı açtı ve hızla içeri girdi. İkisi de gözlerini kısıp bu parlak ışığın içinden bir şeyler görmeye çalıştı ama görünen tek şey ayaklarının altındaki yoldu. İleriye doğru uzayıp gidiyordu. Sanki bir ışık koridorunun içinden geçiyorlardı. Annemle babam kızar, geri dönelim dedi Ali ama ileri gitmeye de biraz hevesliydi. Zehra, kapı nasılsa açık, istersek geri döneriz, bir bakıp çıkalım dedi. Bir adım attılar, iki adım, üç adım, belki 5 ve hatta 10 adım ama 11 değil. Yer sanki birden ayaklarının altından çekildi ve hop diye kaymaya başladılar. Sanki bir kaydırak gibi. Allah diye bağırdı Zehra. Ali de imdat. Sanki filmlerde gördükleri o rengarenk ışık portallarının içinden geçiyorlardı. Saçları efil efil savruluyor, süratle kayıyorlardı. Durmaya çalışsalar da bu kaydırak öyle sert bir şey değil de pamuk gibiydi sanki, bulut gibiydi, duramadılar. Kaydıkça kaydılar ve sonunda yumuşakça bir zemin üzerine inip birkaç kez zıpladılar. Ama bu zemin neydi böyle? Bulut mu, şeker mi, pamuk mu? Sanki biraz bulut, biraz çimen, biraz toprak ama pamuk gibi bir toprak. Neler oluyordu böyle? Yeniden Allah dediler ve sonra da imdat ve en sonunda Allah'ım imdat. Burada birinci ve ikinci bölümlerimizi bitirdik. Bir dahaki bölümde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.